Arkadaşlar merhaba, ben Ali. Bugün Nulls Brawl'dayız ve Nulls Brawl'da üçüncü yıldız güçleri var ve herkes YouTube'da gördüğüm kadarıyla bunların geleceğini düşünüyor. Ben size bunun hakkında biraz teori üreteceğim, yani kesin değil. Başlayalım. Shelly'ninki mesela. Neymiş? Saçma fırtına. Shelly'nin süper saldırının menzili ve atış hızı yüzde otuz artar. Saçmaların yayıldığı alan daralır. Daralır. Sesini kısayım. Arkadaşlar bence bu gelebilecek bir şey. Yani o kadar güçlü bir şey değil. <clears throat> Colt. Çelik yelek. Yelek Colt'u aldığı ilk iki bin hasardan korur. Arkadaşlar ben bunun geleceğini düşünmüyorum ya. üç, üç, üçlü moda girdiğinizde düşünsenize. Hep, hep iki bin hasardan korumuyorsunuz. Yani kuşatmaya girseniz, yani kuşatmanın taretinden vurduğu ilk hasarı almıyorsunuz. Bence bu gelmez ve çok güçlü bir şey olmuş. Yani. Dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın, geliyordur. Kum taşı sen de yazmışlar. O yanlışlıkla herhalde. Geri püskürtülemez, yavaşlatılmaz, sersemletilmez. Arkadaşlar ben bunun geleceğini de düşünmüyorum. Çok güçlü olur ya. Hayır, vahşi savaşçıya bakın. Kabadayıya bakın. Buna bakın. Çok güçlü. Sen neymiş sen de geri püskür. Ya oğlum çok güçlü ya. Yani Frank ulti atıyor. Sersemlemiyorsunuz. Bu bayağı aşırı güçlü bir şey. Ama sallamışlar diye düşünüyorum. Köpeği gezdir. Tara Jesse'nin peşinden gider. Yani orta yani. Ama bu da biraz güçlü yani. Kalkan. Brock süper özelliği kurulduğunda kullanmadığı sürece aldığı tüm hasarı yüzde otuz azaltan bir kalkan oluşur. Bu yüzde otuz değil de yüzde yirmi civarı neyse olabilir. Ama yüzde otuz sanki biraz fazla geldi bana. Ama bu gelebilir. Civcivin gücü. Dynamike'in civciv dostu da savaşa katılır. Arkadaşlar bu yüzde doksan dokuz virgül dokuz eklenmez. Çünkü arkadaşlar nedeni söyleyeyim. Dynamike atıcı bir karakter. Ve bu atıcılığını bozuyor. Ve çok zaten Dynamike güçlü bir karakter. Yani bu iki dinamit falan vurduğunuz sürece ve böyle olursa arkadaşlar yani bu Dynamike'tan çıkar yani. Bu kesinlikle eklenmez. El Primo'ya geçelim. En güçlü. Bu arada hep sim, çoğunun simgesi aynı. El Primo'nun süper özelliği yoluna ekstra sağlık çubuğu dolar. Ekstra sağlık çubuğu dolurken maksimum sağlığı beş yüz puan artar. El Primo ekildiğinde bu puanı kaybeder. Bak bu iyi bir şey. Bu Surge'ün kademe atlaması gibi bir şey. Bence bu güzel arkadaşlar. Yani bu eklenebilir. Ne güçlü ne güçsüz. Şimdi Poco var.
Ruhun gıdası, Poco'nun saldırıları isabet ettiği tüm takım arkadaşlarını yavaşlatma, sersemletti. Zehir ve yanma etkilerinden kurtarır. Yani gelme ihtimali yok. Gelme ihtimali arkadaşlar yok. Bu ne ya? Takım arkadaşları ölümsüz oluyor diyelim isterseniz buna. Ya öyle zaten. Carl yıkıcı dönüş. Carl süper saldırı, süper ve engelleri yıkar. Bu bilmiyorum ya. Yani ben bu olabilir bak. Ya Carl'ın şeyi. Piper. Nokta. Piper süper saldırısını kullandığında çalılarda saklanan düşmanları görür. Bak bu güzel. Bu gelebilir. Bunda sıkıntı yok. Bunun da simgesi aynı. Bibi. Yapışkan sık. Benim süper saldırı düşmanlarını üç saniyeliğine yavaşlatır. Bak. Bibi bence güçlü bir karakter. Ama bunu bilmiyorum ya. Yani gelse kullanır mıyım? Bence kullanmam. Hızlanması daha iyi. Mortis. Aşırı hızlı. Mortis ileri atıldığında sıfır nokta sekiz saniyeliğine yüzde otuz daha az hasar alır. İleri, ben bunu anlamadım. İleri atıldığın anlarda. Ya hep mi? Bunu bir deneyeceğim mi? Yani hepsi olmaz ama yani bir kereliğine veya öldüğün yani tekrar yani. Her doğduğunda bir kereyse bu olabilir. Ha ama her ya. Ama ileri atı anlamadım ben bunu ya. Ben bunu anlamadım arkadaşlar. Bakalım Tara'da yok, Jin'de yok, Max'te yok. Spike'da var. Spike. <laughs> Bunun da simgesi aynı oğlum. Spike yüzde kırk sağlığın altına düştüğünde her biri altı yüz yetmiş iki hasar veren dikenler saçmaya başlar. Bu olabilir ya. Ama yüzde otuza düşürseler yani. Ya dur. Leon neymiş? Ruh tokadı Leon. Leon'un süper özelliği dolumunda saldırısı yüz kırk hasar verir. E, Cin'le yıldız gücü aynı bu. Ruh top, ruh sis, sis. Öyle bir yıldız gücü vardı. Hatta bakın. Onun aynı değil mi bu? Aynı. Ruh tokadı aynı bu. Ay yüz kırk ama. Çok güçsüz abi ya. Ya dur. yüz kırk abi çok güçsüz bence. Bence. Çok güçsüz yani. Bir yıldız gücü bu kadar güçsüz olmamalı. Bu kadar da arkadaşlar. Benim teorilerim bunlar. Aşağıda yorumlarda bana anlatabilirsiniz. Başka yapmadığım kaldı mı? Brock, Colt, Shelly, Bo, Tick, Emz yok burada. Bakayım.
Yok gibi gözüküyor. Aynen yok. Aynen. Benim teorilerim bunlardı. Aşağıda yorumlarda bana anlatabilirsiniz dediğim gibi. Görüşürüz. Bay bay. Oğlum gittiğini söyleme.